Ee, Nasıl foto muhabiri olmaya karar verdim? iki bin on birde Van depremi meydana geldi. Erciş merkez üstü malum. Ben o, o zaman iç mimarlık birinci sınıf öğrencisiydim. Amatör olarak da tabii fotoğraf çekiyorduk ama yani gayet amatördük. Yani martı çekiyorduk işte İstanbul'da Balat'taki işte sümüklü çocukları çekiyorduk. Her şeyi çekiyorduk. Hani niye çektiğimizi de bilmiyorduk açıkçası. Şeyin de, deprem olduğunda arkadaşlarla beraber insani yardım kampanyası düzenledik kendi üniversitemizde, okulumuzda ve yardım götürmek istedik. Çünkü gerçekten hani çok kötü bir deprem oldu ve yüzlerce insan, onlarca, yüzlerce insan hayatını kaybetti. Ve gerçekten kötü bir, acı bir bilanço var, kötü bir tablo var. Neyse, tabii yardımlarımızı topladık vesaire falan. Ben yine fotoğraf makinemi aldım. İşte objektiflerimi kendimce gittik. Üç gün kaldık orada. Ben hani bir gazetecinin belki de giremeyeceği birçok yere girdim. Çünkü tabii insani yardım götürdüğünüz için insanlar size minnetle e, bakıyorlar ve çok, yani çok minnettardılar. E, buradaki aslında şeyim şuydu. E, orada neler oluyor? Yani hani evet gazetelerde işte internette vesairede görüyorduk ama yani kendi e, işte okulda da ve arkadaş çevremde de hani neler olup bittiğini göstermek için işte fotoğraf makineme sığındım diyebilirim. Evet, bir amatördüm. Hani hiç tecrübem yoktu. Böyle söyleyeyim. Ama gerçekten hani orada olmak iste, istemiştim ve hani insanların neler yaşadığına şahit oldum. Yani beni birazcık da aslında foto muhabirliğine iten de buydu. Yani neler oluyor, insanlar neler yaşıyor. Yani bunu göstermek ve hani bir farkındalık yaratmak ya da işte e, şey, atıyorum eksik yardım varsa mesela hani işte ya da ne, neler eksik vesaire falan, bunları göstermek için şey yaptım. E, fotoğraf makineme sığındım diyebilirim. Tamamen kendi hani amatör halimle, e, çok yani mesleki tecrübem de zaten sıfırdı hani. E, hatta şöyle bir şeyim olmuştu, böyle hatıram olmuştu. E, Güveçli diye bir köye gitmiştik. E, bütün köy yerle bir olmuş. Yani hakikaten hani deyim yerindeyse taş üstünde taş yok. İşte, işte yani yardımlarımızı dağıtıyoruz. İşte depremzedelerle işte sohbet ediyoruz falan filan. Bir teyze vardı. Kulağı çınlasın. Hayatta mıdır bilmiyorum. Hayattaysa da çok selam olsun buradan. Teyzenin bütün evi yıkılmış. Ama o halde bize Şeyde Semaver'de çay ikram etmeye kalkışmıştı ve ben ha, inanılmaz benim için çok duygusal bir andı. Yani hani insanlar hani o halde bile çok misafirperverliklerini gerçekten yitirmemişlerdi. İstanbul'a işte üç gün kaldık. O üç gün bana üç aymış gibi geldi. Üç günde işte birçok fotoğraf çektim. Gerçekten neler yaşadığına, yaşandığına şahit oldum ve bunu fotoğrafladım kendimce. İstanbul'a döndüğümde de e, kararım şu olmuştu. Ben iç mimarlık bölümünü bırakacağım ve foto muhabiri olacağım. E, Çünkü insanların hani salt, salt Van depremi için değil, hani bir birçok ülkede, yani ülkemizde birçok olay yaşanıyor, yaşandı, a, a, işte, a, afetler oldu vesaire vesaire. E, bunu insanlara göstermek için ve şahit olmak için bu kararı aldım. Neticesinde e, başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani e, foto muhabiri istediğim yoldayım yani, öyle söyleyeyim. Ailemle tabii çok kavga verdim ama e, sonuçta kazanan yine ben oldum.